Hayalle şimdi masa sileceğiz. Bir çeşmeyi aç. Çeşmeyi açar mısın önce? Bezimizi ıslatıyoruz. Tamam. Kapat çeşmeyi. Tamam. Şimdi bu bezi buradan alıyorsun. Şöyle yapalım. Bezini al. Şimdi masayı güzelce sil. Hadi anneciğim benim. Sil güzel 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 her yerini her yerini. Duvarların orayı da sil. Bir daha sil yeniden. Duvarı silme. <laughs> Masanın üstünü sil Hayal. Hayal. Masanın üstünü sil güzelce annem. Sil masamızı. Evet. Şimdi o bezi getir buraya bırak tezgahın üstüne. Bırak. Şimdi bu bezimizi al. Onu bırak. Tamam. Şimdi bu bezimizi al. Masamızı bir daha sil onunla da sil masamızı. Güzelce sil masamızı onunla. Sil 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 bakayım nasıl siliyorsun. Sil bakalım nasıl siliyorsun. Sil. Evet, benim kızım sildi. Hayal'e temizlik dersi verin, ödev verin siz temizlik olarak. Ama diğer ödevleri yapmıyoruz biz.